Herkese selam, ben Uygar. Bugün Super Mario Bros'ta bir kendi rekor denememi yapmaya çalışacağım. Bunun YouTube'da bir videosu var. Bu oyunu yaklaşık üç dakikada, dört dakikada bitiren bir adam var. Yani pikselini kadar her şeyini çözmüş, öyle atlarken zıplarken bütün her şeyini falan yememiş içmemiş, gitmiş buna uğraşmış. Bayağı adam yapmış yani. Şimdi yanıma bir tane kronometre aldım. Dünya bir birden dünya sekiz dörde kadar, e, kaç dakikada geleceğimi ben de hesaplamaya çalışacağım. Şimdi, e, hemen şuradan hemen, e, sesi duyar duymaz başlattım. Başlattım. Bu arada, e, bu borulara giriş çıkışları falan, bu bayrak indirme, boru girişi çıkışı falan, bu beklemeleri falan ben şey yapacağım. Süreden atacağım. Belki de kim bilir Türkiye Türkiye'de şey olurum. Hop. Gerçi çok bekledim ama yani ne yapayım, ben de adam gibi profesyonel değilim. Oynayan abi gibi. Şuradan bir tane mantar alayım da gene ne olur ne olmaz. İyi ki aldım yani. Hop hop. Şu ana kadar bir buçuk dakika oldu. Hop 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 hoppa. Şimdi bütün dünyayı ya-, yarıladık. Bundan sonra sarmaşığı bulup dünya sekiz bire gidip sekiz dörtte Bowser'ı kucaklamak var. Allah belanı vermesin ya.
Buralar tamamdır. Hoppa. Şimdi şuradaki sarmaşığı iki dakika oldu. Kronometreme göre söylüyorum. Hop, dünya sekiz. Şuraları hemen hızlıca geçtik. Şurada bir tane cam mantarı olması lazım. Sonuçta can önemli. Sonra sonra bu dünya sekizin bir diğer zor yanıysa normalde Super Mario bir birde öldükten sonra haritanın ortası bir yerinden başlatıyor yani. Bir nevi checkpoint almış gibi oluyorsunuz ya. Bu dünya sekizde öyle bir şey yok işte. üç dakika oldu. Şu an adamın bitirdiği şey, ben daha dünya sekizdeyim ve T en baştan oynayacağım. Hop. Bu arada kaldığım yerden kronometreyi devam ettirdim. T en baştan devam ettirmedim. Şu an üç buçuk dakikayı gösteriyor. Tabii şeyleri çıkartacağım. Şuralardan. Hop. Şu, e, roket atarların dibine giderseniz onlar size ateş etmiyor. Allah cezanı vermesin. Hadi be. Buraya kadar ölmeden geldim sonunda. Tabii şuraya kadar gelir, gelip de ölürsem artık ağlayacağım artık. dört dakika yirmi beş saniye olmuş.
Burada da çekiç atanlar bizi karşılıyor olacak. O çekiç atanlardan e, savrulmak için, yani önümüzdeki çıkan şeylerden korunmak için şey yapmak yapsam, mantar alsam iyi. Hadi be ya. Öf. Lan oğlum bu oyun değil ya, pardon. Bu arada size söylemem gereken bir şey var. Mantarı da kaybettik. Ben buraya geleyim derken canlarım bitmiş komple. Aa, mantar öteki tarafta kaldı değil mi ya? Neyse, artık bir şekilde geçmeye çalışacağım. Ya. Ne diyordum ben? En son canlarım bitmiş. T en baştan oynamak zorunda kaldım. Şu anda e, gerçek hayatta nereden baksanız bir e, on, on beş yirmi dakika falan olmuştur. Tabii şu an kronometreye göre konuşacak olursam beş dakika yirmi saniye oldu. Ve tabii en son bölüm. Ya oğlum o kadar zıplıyorum gidiyorum tenlere oturuyorum ya. Bu arada bu, e, Super Mario, yani bu oyunu tamamen bitirdikten sonra oyundaki bütün, e, Goombalar, e, Bubsy Beetle'a dönüşüyor. Yani en azından yok edilmesi daha zor olduğu için ona dönüşüyor. Yani oyun bir nevi daha da zorlaşmış oluyor. Şimdi şu çekiç atan sıkıntı, bir de Bowser sıkıntı, daha başka bir şey kalmıyor. Çünkü yemin ediyorum şu karakter var ya, oyundaki en gıcık karakter, en gıcık. Tamam, sonunda öldürdüm. Şimdi geriye bir tek Bowser kalıyor. Hadi be ya. Hadi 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 hop. Bu sefer ne yaptığını az çok anladım. Ka-, tam kafasına. Hadi be.
Hadi bakayım. Az, son az buçuk bir canım kaldı ve bitti. Bitti. Bakayım yedi dakika üç saniye. Bunun işte bölüm sonunu falan boruları falan geçersek bir otuz saniye veya yirmi beş saniye inmiş olacak. yirmi yirmi beş saniyeden ne yapar? yedi dakika üç saniyeden yirmi saniye azalttığımız zaman altı dakika kırk üç saniye yapar. Yani altı dakika kırk üç saniyede ben bunu bitirdim. Şu an, e, altı dakika kırk üç saniye bence gayet iyi bir rakam. Ama şimdi oyunu bitirdiğimiz için bu Goombalar da Bubsy Beetle'a dönüşüyor. Oyun daha da zorlaşıyor yani bildiğiniz gibi. Diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Aklınıza gelen video fikirleri veya işte farklı farklı fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.